Merhabalar, İsmim Gamze Ergüler, 32 yaşındayım, lise mezunuyum. İstanbul'da ikamet ediyorum. Migros mağazasında 2019 yılından beri çalışmaktayım. Migros'a başladıktan sonraki iş hayatımda oldu aslında. Daha önceki çalıştığım firmalarda ve şirketlerde sendika yoktu. Migros'a girdikten sonra tanışmış oldum sendikayla. Bu olgu devam ettikçe haklarımı, yapabileceklerimi ve elimdeki gücü gördüm. Tabii ki sendikaya üyelik duygum çok değişti. Şöyle en basiti kendimi çok güvende hissediyorum. Şu anda güvenilir hissediyorum kendimi. Daha önceki şirketlerimde bu olmadığı için güvensizlik duygusu yaşıyordum açıkçası. Ama şu anki şirketimde hem sendika temsilcisiyim hem de arkamda böyle bir sendika, yöneticilerim, eğitimcilerim var. Tüm gerekli bilgileri kendisinden alıp kendimi daha da eğitiyorum. Gerekli olan bütün hukuki olsun, haklarım olsun, bunların hepsini öğrenebiliyorum. Tabii ki ayrı bir güç veriyor. Çünkü biliyorsunuz kadınların çalışması, özel sektörlerde çalışması ve mobbing uygulamaları çok fazla. Kamu gibi değiliz. Kamuda biraz daha kendini güvende hissediyorsun ama özel sektörler kamuya göre biraz daha çalıştığın zaman mobbing daha fazla olmuş oluyor. Ama burada sendikanın gücünü orada hissedebiliyorsun. Çünkü diyebiliyorsun bana mobbing uygulandığı zaman ya da bir sorunla karşılaştığım zaman benim arkamda olan bir sendika veya sendika temsilcim var ve beni koruyacak. Yeni temsilci arkadaşlarımız, eğitimcilerimizi tanıdık. Bunlar bizim için hep artı oldu. Dediğiniz gibi hem mutlu olarak dönüyoruz eğitimlerden, seminerlerden, hem bütün bilgileri alarak, bilmediklerimizi öğrenerek, yeni şeyler katarak kendimize ve bu aldığımız, kendimize kattığımız şeyleri de gittiğimiz mağazalardaki tüm çalışanlarımıza aktarıyoruz. Evet, özellikle şu anda bulunduğumuz yer Balıkesir Tezmadra. Hem eğitimden ziyade gerçekten personelin motivasyonu için insana çok iyi gelen yerlerden bir tanesi. İyi ki var. Teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyon için ayrıca. Bütün çalışanlara, başkanlara, eğitimcilerimize, buradaki personellere, hepsinin eline yüreğine sağlık. Şubeye gittiğimde de zaten gerekli olan bütün dergileri alıyorum ve iş yerimdeki odamda da hepsinden bulunuyor. Dergilerdeki tabii ki de bazen çok bakma fırsatımız olmayabiliyor. Bakıyoruz ama çok detayına inme şansımız olmayabiliyor. Tabii ki molalarımızda Çay molalarımızda, yemek molalarımızda açıp karıştırıp bir okuma şansımız oluyor. En azından bir göz gezdirebiliyoruz. İçinde bu ay neler olmuş, ne yazılmış, ne paylaşılmış bunlara bakabiliyoruz. Biliyorsunuz kadın cinayetleri, kadına şiddet çok fazla.
Evet.
Evet, yer veriliyor yeri geldiğinde, çok fazla detaylı anlatılmıyor belki ama kadın dergilerimizde de kadınların daha da bilinçlenmesi, kendilerini koruyabilmeleri, herhangi başına bir problem geldiğinde acil olarak ne yapılması gerektiği, nereye başvurulması gerektiği, kadesinden polisine, bazen gerçekten bunları bilmeyen bayanlarımız oluyor. En azından belki bu dergiyle daha çok kadına ulaşabilme şansımız olur. Tabii ki yazmak isterdim. Aslında isterim. Elimden geldiği kadar boş vakitlerimde. Sonuçta hepimiz kadınız. Hepimiz birbirimize destek olmak durumundayız. Yazmak isterim. Bütün kadınlarımıza elimizden geldiğince destek olmak isterim.